Merhaba çocuklar, ben geldim. Bugün sizinle yeni bir kutu açılımı yapacağız. Yeni bir oyuncağımız var. Rarity'ye küçük bir sürpriz yapmak istedim. Eve geldiğinde çok şaşıracak. Hadi beraber bakalım mı? Bu bir lol bebek oyuncağı. Bakalım bu neymiş? Bakın çocuklar. Bakalım içinden ne çıkacak? Hadi açalım. Hoppa. Hop. Hop. İçinde mavi bir şey var. İşte burada. Bakın. Şimdi bununla ne yapacağımızı merak ediyorsunuzdur. Bunu Rarity'ye vereceğiz. O da her gün bunu sulayacak. Sulayınca ne mi olacak? Şimdi anlatacağım. Bakın çocuklar. İçinden bir şey çıkacak bunun. Hop. Bu bir çim adam. Hoppa. İşte çıkıyor. Biraz zorlandım çıkartırken. Evet, işte burada. Bakın çocuklar, içinden toprak çıktı. Bu toprağı bu kutunun içine dökeceğiz. Bakın, içinde de tohumlar var. Onları da göstereceğim size hemen. İşte çıktılar. Bakın çocuklar, içinde böyle tohumlar var. Bu tohumlarla toprağı kutunun içine dökeceğiz. Sonra her gün güneşte tutup sulayacağız ve üstünden bir sürü çim çıkacak. Bakın işte böyle. Burada hepsini anlatıyor bize. Umarım Rarity çok güzel bir şekilde yetiştirebilir bunu. Eve gelmesi için sabırsızlanıyorum. Eğer kanalımızı takip ederseniz siz de çimlerin nasıl büyüdüğünü görebilirsiniz. Ben çok merak ediyorum çocuklar. Bakalım nasıl olacaklar. Hadi şimdi Rarity'nin gelmesini bekleyelim. Görüşürüz.